on dokuz Mayıs Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sait Bilgiç, Rektör Yardımcısı Vedat Ceyhan ile birlikte yaptığı ziyarette Kavak Belediye Başkanı İbrahim Sarıcaoğlu'nun ilçeye yaptığı çalışmaları çok beğendiğini ifade etti. Kavak Belediye Başkanı İbrahim Sarıcaoğlu ise Profesör Doktor Sait Bilgiç ve Rektör Yardımcısı Vedat Ceyhan'a ziyaretlerinden dolayı teşekkür etti. Başkan Sarıcaoğlu, ilçemizde bulunan üniversitedeki öğrencilerimiz bizlere emanet, ailelerinin gözü arkada kalmasın. Onların daha iyi şartlarda eğitimlerini sürdürebilmeleri için eski belediye hizmet binamızı K Y K ile imzalamış olduğumuz protokol ile öğrencilerimizin hizmetini açtık. Çocuklarımız eğitimlerini çok daha iyi ortamlarda sürdürebilmeleri için ilçemizdeki birçok sosyal tesisi hizmete soktuk. Amacımız ilçemizde yaşayan herkesin yaşam kalitesini en üst seviyede tutabilmek diye konuştu.